Yine dediğim gibi hisse ismine hiç takılmayın. Sadece grafiklere odaklanın. Bu hisselerin hiçbirinde işlemim yoktur. Ee, geçmişte de hiç işlem açmadım bunlarda. Şöyle bir düşüş, buralarda bir dip çalışması ve sonrasında sağlam bir mum, hatta bir, iki, üç, dört mumu da yutan bir mum. Yani aslında şuradaki beş muma altı muma bakarsak bu bir morningstar. Şimdi ben burada bu mumun marubozu olmasından, yani çok kuvvetli sağlam bir mum olmasından dolayı yukarıya doğru bir long açtığımı varsayıyorum. Şöyle bir long açtım. Bunu yeşil yapalım. Bu benim take profit hedefim. Stop'u da diyelim ki bu mumun altında belirledim. Yani işte şurada belirledim. Bunu da kırmızı yapalım stop'tan dolayı. Evet, makul gözüküyor. Ama burada ne eksik? Bir bakarsak hacim eksik. Şimdi bu mumun bu kadar görkemli, ivmeli ve gövdeli olmasının karşısında hacme bakarsak ne yazık ki yirmilik ortalamanın bile çok altında bir hacim. Buradaki relatif olarak daha kuvvetli hacimlere bir bakın. Bir de bu yeşil mumun hacmine bakalım. İşte tam anomali dediğim hikaye bu. Yüksek gövdeli, yüksek ivmeli bir mum ama hacimle desteklenmiyor. Benim yaptığım en büyük ikinci hatalardan biri de buydu. Hacim onayı olmadan işleme girmek.